Ya anne, neden evlenmeyeyim? 26 yaşına geldim, çocuk muyum? Kızım, biz bağlıyız. Eğer seni evlenirsen, ay hilale dönmeden bütün meyanetler bizi bulacak. Kızım, yapmayın. Ne anne? Yani? Nikah yavrum. Biliyorsun bu kız bağlı. Bak bana sorarsın. Sana sormuyoruz anneanne yeter. Şimdi Salih abinin ölümü mü bağladın buna? Ulan Salih, itin, kopun, serserinin tekiydi. Bilmiyoruz mu yaptıklarını? Korkuyorum anne. Sen bilirsin bu işleri. Yok mu bir çaresi? Ay hilale dönmeden, iblisi öldürmeyi becerebilirsek, bu belayı toptan def edebiliriz. Hadi kızım, yaparsan ikimiz de kızlarımızı kurtarmış olacağız. Hadi! gideceğiz hep birlikte o mendebur hocaya okuyacak mı, üfleyecek mi, ne yapacaksa yapacak, olacak, bitecek bu iş. Kardeşim gibi seni de kaybetmeyeceğim. Ben hiçbir yere gitmiyorum anne. Anneannemin geçmişteki büyü merak yüzünden sikko bir sakalının bana bir şey yapmasına izin vermiyorum.